Selam arkadaşlar, bugün hemen tarlayı yapmaktan başlayalım. 64 artı 16 tane tohum topladım. İşsizim diyelim. Arkadaşlar ben bu videoyu saat 11'de çekiyorum. İşte 9'dan, ay yok, saat 10'dan beri uğraşıyorum işte. 9 demişim, 10'dan beri. Arkadaşlar ben bir de hani tarlamız hızlı büyüsün diye random tick speed'i 50'ye yükselttim. 20 falan olması gerekiyor. 50'ye yükselttim. Zaten çok bir şey değişmedi. Evet yani görüyorsunuz biraz daha hızlı büyüyor. Bir hemen gidelim yapalım, sonra size şu değişikliği göstereceğim. Arkadaşlar şimdi hatta direkt göstereyim. Buradaki değişiklik bir, evet, arkadaşım da yazdığını buraya balık koyacaksınız. Sonra aşağı geldim. Bak ben doğru yapmışım işte, buraya bunu koydum. Tam buralara bunu koymuşum. Şuraya bir tane vagonlu huni. Bak arkasına, vagonlu huninin arkasına nasıl göstereceğim? Bak şuradan tam biraz gözüküyor. Oraya bir tane meşe tabela, buraya da lav koyacağız. Bunun mantığını anlatayım. Arkadaşlar bir de ben yaparken şöyle sandığımızı göstereyim. Bu kadar şey çıktı ben video dışı yaparken. Bir tane olta buldum, ayartma 2 kırılmaz güç. Onu da böyle gıdım canı vardı, onu da birleştirdim. Hemen göstereyim. Gelsin. Balığımız gelsin. Hemen bekliyoruz. Arkadaşlar böyle geldi mi alta doğru çekiliyor. Bak buradaki lava attığımızda o geri geliyor. Lava değdiği için de olta geri geliyor. Böylelikle balık kazanıyoruz. Bir tane somon gelmiş. Öyle yani, bu balık farmının mantığı öyle. Bir yapalım. Hemen. Arkadaşlar bu bölümde ne yapsak? İşte balık farmını gösterdim. Onu yapsak. Tamam, tarlayı yapalım.
Bir de balık farmından işte nasıl şeyler çıktığını göstereceğim. Yani tarlamız büyümüştür illa biraz o. Hepsi büyüsün geliriz. Ha dur, şuradan iki tane eğer alsak. Hemen eğer alalım iki tane. Arkadaşlar burada boş eşyalarım var. Bir de hani buradan bir tane de çoklu atış birlen hızlı doldurma çıktı. Onu buraya koydum. Hani geçen bölümde çıkan arbalete bastım. Ne alacaktım? Eğer iki tane. Bir eşeğe, bir de ata. Bize bir tane at lazım. Onu buluruz eşekle. Eşek. Len. Ay minik eşek var. Ben bunu almak istiyorum. Gel. Ya seni nasıl alacağım? Dur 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 dur. Ben bunu alacağım, bana ne? Koş. Da buna isim de takarız. Ay, yanlışlıkla paluğa vurdum. Bir şey olmaz. Hop, buradan 4 tane etiketi. Burada değil, şuradadır. Adını minnak koyacağım. <laughs> Şaka yapıyorum. Adını Meş koyacağım. Meş. <laughs> Bak minnak eşek. Meş. Gel. Koş bebe. Koş. Koşsana. Gel. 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 Meş. Meş de seni. Sen kal burada. Adını Meştebe mi koyacağım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlıca büyüyor tarla. 50 yaptığım için işte. Aslında doğru. Normali onun %10 ama ben 50 yaptım. Daha hızlı büyüyor. O 4000'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Ben bir kere 4000 denedim video dışında. Yani başka bir haritada. De kemik topladım işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kemiklerim var. Onları şeyden altta bir tane spawner buldum. Video açmayı unuttum o sırada. Oradan topladım, spawner'dan. Tam 2 stack hatta 2 stack artı 3 tane oldu. 3 tanesini de attım. Evet. Dur bir tanesine basacağız. Şunu hemen bir bölelim.
Bir tanesine Meştebe. Adı eşeğin Meştebe. Koş, Meştebe'ye adını vereceğim. Gel buraya Meştebe. <laughs> Bir dakika. Şu camı kapatalım. Ses geliyor. Hop. Meştebe. Küçük eşek Meştebe. Koş koş koş. Meştebe. Ha. Al. Artık bunun adı Meştebe. Evet. Çok mantıklı bir isim. Al. Sana Meştebe gel. Gel. Besle. Büyüdü biraz. Dur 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 dur. Şu tarlayı toplayacağım. Koş koş koş. Aa, zıplamadım. Zıpladım da zıplamadım. Hemen kır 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 kır. Uf, kırarken FPS çok düşüyor. Havada. Şimdi bir bakayım. Çabuk dengeli moddayım. Bir şey olmaz oradan. Nerede? Tam 64 artı 5, hatta şunları da topla. Aa, bir dakika. Hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen. Koş koş koş. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hop 64 artı 16. Hemen Meştebe'yi büyüteceğim. Veya küçük mü kalsa? O kendi büyüyecek. Meştebe kendi büyüsün. Meştebe. Hemen burayı ekelim. Meştebe kendi büyüsün. Anasını. Meştebe yetim diyelim. Çünkü tek başınaydı. Ben onu farklı bir eşeğin yanına koydum. Üvey ayı. Üvey mi oluyor?
Üvey kardeş oluyor değil mi? Bir dakika. Arkadaşlar ben burayı dizeyim geliyorum. Bu çok uzun sürecek. Evet. Ben video kaydını açmayı unutmuşum. Arkadaşlar diktim. Büyüdü yine. Video kaydını açmayı unutmuşum. Meştebeye 10 tane daha verdim. Buna da 2 tane verdim. Buna eğer taktım. Şimdi dışarı çıkıyorum işte. <laughs> Evet, şimdi bize bir atçık lazım. Ama siyah tavşan. Ya burada çok tavşan var ya. Anlamıyorum neden. Burada neden bu kadar büyük bir arazi var? Kaplumbağa denen. Hemen. Koş koş. Acaba bunun hızı kaç? Yemek yenilmiyor. Ha, burada bir vadi var. Ya geçen ben keşif yaparken buraya gelmiştim. Tabii video kaydı açmadım yine. Ya bir tane at. Hatta tavşan hariç hiçbir hayvan görmedim. Allah Allah. Şuradan dolanalım, karşıya geçelim. Hemen. Koş eşek, koş. Geçemiyor. Ne kadar kötü bir eşek. Eşeklerin tırmanması gerekir. Heh. Başladı. Başladı bizim mesai diyor. Eşek beyefendi. Sonunda çık. Tım. Çıkamadım. Çık.
Tım. Yeah. Aa, bak zıplama geldiğinde orada seviye. Bak zıplamanın ilk barı seviye. Ha, bug'a girdi. Seviye diye gözüküyor. Zıplamanın ilk barı. Bir dakika. Arkadaşlar ben at falan göremiyorum. O yüzden eve gidip bir tane summon çağıracağım. Ben bulamıyorum yani. Kardeşim bırak gidelim. Geç geç, koş eşek koş. Bir tane at çağıracağız işte. Arkadaşlar ben hani at ve eşeklerin en çok kullandığım şey bir, eşeklerde yük taşımak. İki, fall damage yok. Eşek ve atta fall damage yok. Aa, at. Gelirken yoktu, yeni spawnlanmış. Sonunda. Bakayım gücüne falan. Az canı var, belki hızlıdır. Arkadaşlar ben bunu evcilleştirip geliyorum. Arkadaşlar hızı yavaş. Biraz. Daha hızlılarını bulurum. Ama zıplaması çok iyi. Alalım, bol bol eğrimiz var. Ama yine de eşekle gideceğim. Yanımda ip var. Güzel. Bunu bağlayacağız. Eşekle gideceğim. Hop, bağla. Eşeğe bin. Gel at. Of. Bir dakika. Arkadaşlar burada ben giderken Ladin ormanı buldum. Buraya bakarız. Ev şu tepenin ardında. Ha, yeter. Yani kaçıncı kopuşun? Ters ters gidiyorum artık. At uçuyor. Yine koptu.
Gel. Gel. Bak saman bak. Bak. Saman gel. Gel. Gel saman gel. Gel samana gel samana. Arkadaşlar ben bunları götüreyim geliyorum yani. Arkadaşlar sonunda getirebildim. Evet, burada videomuzu bitirelim. Abone olup like attığınız için teşekkür ederim. İnşallah atarsınız. Görüşürüz.